Bir şekilde başlatalım.
Biraz gel sonra bir
Hı.
Evet arkadaşlar, yeni,
Evet, mağaranın
Aynen.
yeni mağara.
girişinden görüyorsunuz.
İki mağara.
Bunlara.
Bakın arkadaşlar.
Bildiğin bok.
Evet. Ha, giriş bayağı da geniş, büyük.
Mağara burada.
Diğerine göre daha geniş bir mağara.
Burada aşağı basamak.
Rahat dikine yürüyebiliyorsun.
Basamak basamak ilerliyoruz.
üç metre falan yüksekliği var.
Allah Allah bak. Her tarafta bok var ha.
Hocam, burada şeyler var. Bak bu ne?
Arkadaşlar sarkıt ve dikit birleşince
Birleşmesiyle oluşan
Bu da arkadaşlar.
sütun.
sütun.
Hocam buradan güzel bir tane var arkadaşlar.
Birleşmeyle oluşan
Oh.
Doğal yapı arkadaşlar.
Kameralara. Burada bir adet mağara böceği.
Bundan
Evet, yarasa gübresi var.
mağara büyük.
Yavaş yavaş. Bakalım yarasa görüntüleyebileceğiz mi?
Ama sanki burada su var gibi ya.
Nemli, daha nemli burası hocam. Bu mağara daha nemli, daha çok canlı.
Hocam şuradan geliyorsun. Şuradan.
Şu yukarıdan.
O yanıyor.
Kaygan
Orada dikik var diyorum. Tabii bak orada yan diyen taraftandır.
Oo, bu yapı çok dehşet.
sütun oluşmuş.
Sütun. Şuraya bak.
Burası. Dikik.
Karşıya bak.
Bu da arkadaşlar sütun. Sarkıtmadaki birleşimi oluşan doğal yapı arkadaşlar.
Şş, ulan buradan. Buradan
Burası daha kaygan bir mağara.
Ha burası da oraya bir şunun güzelliğine bak.
Nemli olduğu için. Evet.
Vaa!
düşmeyesin ha.
Şuna şunun güzelliğine bak.
Evet. On numara. Ya biraz ışığımız az. Kamerada iyi çekmiyor.
Oo. Burada şimdi var. Su var burada.
Ha, buraya ip getirmişler, neyin nesiyse.
Daha bir farklı var.
Doğal su var.
Kaybolmayalım diye herhalde buraya ip çekmişler.
Haydi baksana.
Evet.
Evet arkadaşlar bir su.
Bir yolda yukarıdan baksana.
Ya da kaç, belki de kaç metre. Oo, burası bayağı geniş bir yer.
Ama burası bayağı bildiğin oldu hocam baksana.
İple çekmişler görüyor musun?
Oho.
Hocam. Yukarıya falan bak.
Çok büyük, yüksek abi çok.
Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Bir kuvars damarını da buldum hocam.
dört beş metre.
Hocam. Bak kuvars damarı.
Ha.
Bizi bir altın oradan çıkaralım da zengin olalım hocam. Bak şurası şurası bakıyorum. Şuraya bak hocam.
Geleyim abi şöyle.
Şuraya. Bak kuvars damarı.
Evet, şurada bir damar gözüküyor.
Heh, kuvars damarı. Emin.
He.
Bak kuvars damarı.
Kuvars.
He, altın damarı.
Hani?
İşte bak oraya.
Üstte dediğin nerede kardeşim?
Ama buraya gel gel buraya bak.
Çizgi halinde görünüyor.
Gel buraya bak. Altın o şekilde bulunuyor doğal.
Allah Allah.
Abi altın içinde oluyor işte.
Ee, farklı maddeler mi katılıyor?
Ee, böyle çıkıp gitse. Yok yok. Kuvarsını eritiyorsun.
Eritiyorsun.
Tabii tozlarını getiriyorsun. Obruk ya keşke fenerin olsaydı ya.
Burada evet. El Fener mağaraya geliyoruz, tedbirsiz geliyoruz. Abi ben böyle bir şey beklemiyordum ki. Gireriz hani on metre, on beş metre. <laughs>
Biter diye.
Kaygan. Kaygan dikkat.
Aynen, dikkat et.
Kaç metre geldik şu anda?
Giriyor hocam uçtu uçtu. Hava ip var burada.
Şu anda daha yüz metreyi bulmuşuzdur.
İpi görüyor musun hocam?
Fazla belki.
Hocam bir yarasa gübresi değil mi bu? Hangi yarasa gübresi?
Bu mu?
Oo.
Üstteki evet. Üstteki yarasa gübresi ama çok eski değil bunlar.
Ya. Eski eski göstereceğim şimdi sana. Buna uçarken yolda edilen gübrelerdir.
Bunlar niye ip çekmiş ya?
Allah yarasa gübresi neredeydi?
Oo.
Zaten tek yol var. Niye ip çekmişler?
İbrahim.
Aşağı doğru gidiyor.
İbrahim hocam. Hocam.
Heh.
Hocam burada altın altın gömü var, vardır.
Yok ya.
Var, vardır hocam. Kesin var.
Gömü şeklinde var mı bilmiyorum.
Ya hocam bu yarasa gübresi nerede kalıyor? Biz gel. Bir dakika duyuyor musun hocam?
Ya
Farklı bir yola mı girdik?
Bir ses sessiz olalım hocam.
su sesi.
Bir dakika. Su sesi yarasalar nerede?
Yarasa göç etmiş.
Bir işe yarasa bari falan.
İnecek misin?
Yarasa.
Tabii ki inecek.
Bence sarkıklar gitmek doğru mudur?
Git git.
Sen indin mi daha önce?
Kamerayı durduracağım.
He indim.